Ne oluyor ya? Yağmur mu ya? Şey, niye böyle bir şey yaptınız ki şimdi? Arkadaşlar herkese merhaba. Videolar bitti. Geçen hafta çekmeye başladım. Çok da uzun giriş yapmayacağım. Hadi videoya geçin izleyin. İlerleyen zamanlarda konuşuruz yine. Çok eğlenceli videolar gelecek. Bunun yanında bir o kadar da eğitici videolar da gelecek. Öyle yani. Hadi bye.
Ne kadar?
Günaydın.
Nerede?
Oturabilir miyim?
Tabii.
Yer yok da bank falan yok. Siz de güzel yer, güzel yer seçmişsiniz. Ben de buraya oturayım dedim. Hepsini kaplamışlar ya.
Evet evet her yer doluydu. Biz de o yüzden geldik.
Şey, ben günaydın dedim, siz de günaydın falan dediniz. Akşam oldu ya. Niye öyle tepki verdiniz bilmiyorum da.
Ne?
Ben yeni uyandım o yüzden. Şey oldu ya. Ya yeni uyandım dediğimde on dakika uyuyabildim sadece. İzmir'den geldim ben, şehir dışından geldim. Arkadaşım beni bir güzel ekti. Dışarıda kaldım. Onda kalacaktım, gezmeye geldim. Şimdi kalacak yerim de yok, uyuyacak yerim de yok. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Şu güneş batsa da biraz kestirsem bir yerlerde.
Yeni uyanmışsınız zaten.
Ya yeni uyandım bir de çok kötü. <laughs> Yeni uyandım da dediğim gibi on beş dakika uyuyabildim yani. Uyuyamadım öyle. Halimden de bellidir zaten. Çok kötü. Bugün olaylar üst üste geldi. Telefonum yanımda yok, cüzdanım yok. Çantamı koymuştum. Ufak bir çantam vardı. Onu da çaldırdım. Çok sıkıntı yaşıyorum. Otele de gidemiyorum ya.
Aa,
Maç günü bugün normal.
Öyle yani.
evet.
Ya ne?
Fener maçı var ya.
Maç günü.
Maç günü değil mi? Nasıl oldu? Hani İstanbul bilmiyorum. İzmir'i de büyük şehir ama böyle değil yani. Ne yapacağımı şaşırdım. Her şey üst üste geliyor. Hani anlatınca hikaye gibi belki de ne anlatıyor bu çocuk diyorsunuzdur da öyle işte.
Yok yok.
Neyse siz sohbet ediyordunuz, sizi bölmeyeyim ben çok fazla.
Yok estağfurullah.
Yok ben
Aa.
Two hours later.
Uyuyayım mı arkadaşlar?
ama neyse ama en kötü öyle gidelim. <laughs> Beyefendi.
Ha? Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İzlemeye devam edin. Kola içiyorum ama siz içmeyin, zararlı. Hadi kanka izlemeye devam edin ve beğeni atın, abone olun. Bunu yapmıyorsunuz. Bunu yaparsanız daha çok videolar gelecek. Birbirinden eğlenceli videoların yanı sıra çok eğitici videolar da gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ha? Şey, ben daldım ya. Çok iyiyim de enerjimi toplayamadım bugün ya.
İyi misiniz? Uykunuz var sanırım.
Uykum var, uykum var. Nasıl yaptın, nasıl?
Yeni uyandım demiştiniz.
Ya on beş dakika uyuyabildim. Bunu çok da şey yapmayın isterseniz. İşte uyuyacak yer arıyorum. Daha güzel uyumam lazım şöyle. Bir on beş dakika uyudum ya, bir on beş dakika daha uyusam bana çok çok iyi gelir bence aslında.
Evet.
Ha.
Gözlerin lens mi? Güzelmiş.
Yok değil sadece.
Ha, güzelmiş ama. Siz takılın ya, sohbet muhabbet. Bana şey yapmayın.
Değişik geldi.
<laughs>
Bir şey mi dediniz?
Yok yok.
Ha, benim hakkımda değil ama.
Beyefendi.
<laughs>
Şey, uy uyumayayım ya. Uykum var ya.
Yani
Uyuyabilir miyim omuzunda?
Uyumama izin vermiyorsun herhalde ya. Çok az uyuyacaktım bir on beş dakikada. Arkadaşın da uyuyayım. Adın ne?
Defne.
Senin adın ne?
Defne.
<laughs> Memnun oldum ya. İkinci, Defne iki sen de uyuyabilir miyim? Sen de izin vermeyeceksin herhalde, bilmiyorum.
İstiyorsanız yatın.
Ha yatayım.
E tabii yani.
Ha ben de aa iyilik iyilik bitmemiş hala ya. Hala iyi insanlar var. Şöyle yatayım o zaman. Beni giderken uyandırın ama uyandırmasanız da bir şey olmaz zaten. Çalınan her şeyim çalındı artık.
Evet evet.
Ama uyandırırsanız iyi olur yani. Teşekkür ederim.
Ayakkabınız yeniymiş daha yani.
Efendim?
Yok bir şey.
Şöyle bir on beş dakika uyuyayım, iyi gelecek. Rahatsız etmiyorum değil mi sizi bu arada?
Yok yok.
Ha.
Estağfurullah.
Ne oluyor ya? Çok, çok konuştunuz, uyuyamadım.
<laughs> Yani rahat edemediyseniz kalkalım.
Biraz daha rahatlığı seviyorum da ona göre davranın yani. Ha bir de arkadaşlar şimdi bir de videonun sonunda bir tane bir şey göreceksiniz. Yeni şarkım çıkıyor yakın zamanda. O da yeni çıkacak olan şarkımın ön izlemesi. Ona da bir bakın yani. Yakın zamanda. Ne oluyor ya? Yağmur mu ya? Şey niye böyle bir şey yaptınız ki şimdi? Şaka mı yapıyorsunuz anlamadım, her yerim ıslandı yani. Ha?
Yok ya.
Niye böyle ki hanginiz yaptı bunu?
Yani ferahlarsınız diye düşündüm.
Niye böyle bir şey yaptınız ki onu anlamadım. Ha güzel düşünmüşsünüz ya, kendime geldim. Uykum da kaçtı, ne yapacağım şimdi ya?
Ne güzel uyumamış oluyorsunuz. Şu an uyursanız zaten kaçırırsınız büyük ihtimalle.
Ben şey siz şaka yaptınız herhalde, böyle çok şaka seven arkadaşlara benziyorsunuz, o yüzden yaptınız herhalde bunu.
Siz de öyle birine benziyorsunuz.
Öyle mi? Ben zaten şaka yapıyordum bu arada.
<laughs> Ne?
Ben bir kamera şakası yapıyordum da şuradaki M O B S'ler var ya, oradan çekiyorlar zaten.
Ne?
Hani M O B S.
Evet.
Ha, hem oradan çekiyorlar, bir de benim gizli kameram da çekiyor. Bir arkadaşım çekiyor. Nere- nereye gitti? yirmi beş nereye? Ha, şu ağacın arkasına gizlemiş, bakın görebiliyor musunuz? <laughs> Şöyle bir el sallayalım. Hani yayınlamamda bir sıkıntı var mı?
Ya yok.
Siz de beni şakaladınız bu arada. Sağ olun ya. Yat falan dediniz ama ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ne?
Evet. Yaz da geldi. Bitti değil mi ciddi ilişkiler? Şimdi piyasa zamanı. Altımda Dacia, tabi hayat onda. Vites altıda, ibre yine sonda. Hatun yanımda, ben direksiyonda. Manita sarıysa onu bana yolla. Pompa pompa pa, pa, devam ke. Pom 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 devam ke.